Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Manşet 23 stüdyolarına bir konumuz var <laughs> önümüzde. Böyle bir program yapacağım da aslında hiç aklıma gelmezdi ama öncelikle Elazığ Valisi Sayın Doktor Ömer Toraman'ı kınayarak videomuza başlayacağız. Kendisini ziyaret eden, olması gerektiği gibi ziyaret eden AK Parti Elazığ İl Başkanı'nı ve Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanı'nı ziyaret ederek, iadeyi ziyarette bulunarak yapmış olduğu bu hatadan dolayı Sayın Valimizi öncelikle kınıyoruz. Bu cümleleri kullanmamız mı bekleniyor Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada acaba? Biraz tersten başlayalım istedim ama bakınız efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanı Avukat Sayın Çağlar Duran şöyle bir açıklama yaptı bugün. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanı Duran'dan Elazığ Valisi Toraman'a ziyaret tepkisi diyor açıklama. Avukat Çağlar Duran, Elazığ Valisi Ömer Toraman'ın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'nı ziyaret edip diğer siyasi partileri ziyaret etmemesine tepki <laughs> gösterdi diyor. İade-i ziyaret yapılıyor. AK Parti İl Başkanı Sayın Valimizi yeni göreve başladı. Başarılar diliyoruz. AK Parti Elazığ İl Başkanı ziyaret ediyor, hoş geldiniz diyor, hayırlı olsun diyor veya Elazığ gündemi hakkında konuşuyor. Benzer gerekçelerle Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanı Sayın Semih Işıklar Elazığ Valisi'ni ziyaret ediyor. Elazığ Valisi de doğal olarak iadeyi ziyarette bulunuyor. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanı Sayın Çağlar Duran, Elazığ Valisi'nden randevu talep etti de geri dönüş mü yapılmadı? Hayır, randevu talebi yok. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanı Avukat Çağlar Duran Elazığ Valisi'ni ziyaret etti de Elazığ Valisi bir ayrımcılık yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'ye iade ziyarette bulundu ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitmedi. Böyle bir şey var mı? Hayır. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne bir randevu talebi ne de bir Sayın Valimize gerçekleştirilmiş bir ziyaret var. Saçma sapan bir konu. Neresinden bakarsanız saçma. Valiyi ziyarete gitmiyorsunuz. Hoş geldin demiyorsunuz. Başarılar dilemiyorsunuz. Elazığ gündemini Vali Bey'le konuşmuyorsunuz. Ziyaret talebi için randevu istemiyorsunuz. Ardından da Milliyetçi Hareket Partisi'ne neden gittin? AK Parti il teşkilatına neden gittin? Bize neden gelmedin? Yahu siz gitmemişsiniz ki. Sayın Valimizi ziyaret bile etmemişsiniz. Bu çerçevede değerlendirildiğinde gerçekten saçma sapan bir konu.
Bir, devletin valisini siyasi malzeme olarak kullanmaktan vazgeçin artık. Seçim sürecine yavaş yavaş giriyoruz. Başka argümanlar bulmanız gerekiyor. Yani biz Cumhur İttifakı'na vuralım da AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne vuralım da zarar verelim de arada devletin valisini de yıpratmış olsak da hiç önemli değil. Bu mantık doğru bir mantık değil. Şahsen benim kabul edebileceğim bir mantık hiç değil. Vali Bey'i yıpratma çabası neden? Geçmişte de bu yapıldı. Elazığ eski valisi Sayın Erkay Yırık döneminde de bu yapıldı. Vali Bey üzerinden valiyi yıpratarak biz Cumhur İttifakı'na zarar verelim. Yahu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Elazığ İl Başkanı aylardır görevde olan Elazığ valisini tenezzül edip ziyarete gitmemiş. Randevu talebinde bulunmamış. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Elazığ'daki il teşkilatının kendi ifadeleriyle il örgütünün siyasi argümanlarına valileri alet etmesinin örneklerini geçmiş dönemde de gördük. Erkay Yırık döneminde hemen şurada notlarım arasında var. Ne diyor? Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Teşkilatı ve Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol valiye tepki gösterdi. Elazığ valisi Erkay Yırık, eski valimiz, tepki gösterdi. Birkaç ay sonra tepki gösterdiği gerekçeleri de anlatabilirim. Birkaç ay sonra şöyle bir haber çıktı. AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım'la Elazığ Valisi Erkay Yırık arasında filan sebepten bir gerginlik oldu haberleri çıkınca bakın ardından gelen açıklama. CHP'li Gürsel Erol'dan Elazığ Valisi Erkay Yırık'a destek. Yani her fırsatta Elazığ valilerini siyasi argüman olarak kullanmaktan vazgeçsin. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Teşkilatı'na sesleniyorum. Kaydı alırlar almazlar o benim problemim değil. Önce Vali Erkay Yırık'a tepki gösteriyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak milletvekilinizle ve il teşkilatınızla olabilir mi? Evet. Haklı gerekçeleriniz varsa olabilir. Ardından eski valiyle AK Parti İl Teşkilatı arasında bir gerginlik haberi. Gerginlik var mı yok mu o da tartışılır. Gerginlik haberi çıkınca manşetten CHP'li milletvekili Gürsel Erol'dan Vali Erkay Yırık'a destek açıklaması. Valilerimizi lütfen siyasi malzeme olarak kullanmayın. Bu kimsenin haddi de olmamalı aslında. Yani devletin valisinden bahsediyoruz. Devletin valisini devlet adamlığının gereğini yapmaya davet ediyorsunuz da. Yahu adamı ziyarete gitmemişsiniz. Vali Bey'e hayırlı olsun ziyaretine gitmemişsiniz. Bir tokala ben bile gittim ya. Ben gittim ben. Dernek başkanları gitti. STK başkanları gitti. Haber siteleri gitti. Televizyonlar gitti. Gazete imtiyaz sahipleri gitti. Hepimiz gittik. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanı Vali Bey'i ziyarete gitmemiş ama iadeyi ziyaret bekliyor.
Ardından bunu hemen kim haber yapar? Böyle bir haberi Sözcü gazetesi. Bakınız efendim. İmamoğlu'na randevu vermeyen vali MHP'li başkanla hediyeleşti. Şimdi bu hediyeleşti kısmında da çok aptalca bir durum var. Yahu hediyeleşmeyi yani bir siyasi partinin il başkanıyla şehrin valisinin birbirine hediye vermesini de yasa dışı bir şey yapılmış gibi algılandırıyorsunuz. Hediyeleşti. Of, iğrenç, çok ayıp, günah. Dinimizde yok böyle bir şey, hediyeleşmek. Yasalara da aykırı. Ya yapmayın bunu ya. İmamoğlu'na randevu vermeyen vali MHP'li il başkanıyla hediyeleşti. Ne kadar ayıp bir şey. İkisini de kınıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanı'nı da kınıyoruz. Elazığ Valisi'ni de kınıyoruz. Ne yaptınız siz? Sayın Valim, Sayın Başkanım, hediyeleşmek nedir? Ayıptır. Okul yapım projesi için geçtiğimiz sene Elazığ'a gelen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na ziyaret talebine cevap vermeyen, cevap vermeme olayı yok. Araştırdınız mı? O gün ve o günler için Elazığ Valisi Sayın Toraman'ın ilçe programları olduğunu, ilçelerde olduğunu Sağır Sultan bile biliyor. Algı yapacaksanız mantıklı gerekçelerle algı yapın lütfen. Coşkun Duran, devlet adamlığının gereği olarak bir valinin tarafsızlığını göstermesi açısından tüm partileri ziyaret etmesi gerektiğini kaydetti diyor Sözcü gazetesi. MHP'li başkandan valiye hediye. Arsalar, tarlalar hediye etti Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanı valimize. O yüzden de doğal olarak Sözcü gazetesine haber oldu. Hediyeleşmektedir ya. Küçük bir plakettir, güldür, bir çikolatadır veya bir tablo. Çerçevesi var. Bir tablo altı üstü hediyeleşti. MHP'li başkandan Elazığ valisine hediye. Buradan bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanı Sayın Çağlar Duran'a seslenelim. Elazığ valisi kaç aydır Elazığ'da görevde, neden gitmediniz? Neden gitmiyorsunuz? Bir valinin tarafsız olmasını dile getiriyorsunuz. Bir valinin devlet adamlığının gereğini yapması gerektiğini ifade ediyorsunuz. Bu şehrin siyasi partisinin il başkanısınız ve bu şehrin valisine aylardır gitmemişsiniz. Randevu talebinde bile bulunmamışsınız. Vali Bey iade-i ziyaret yapıyor. Biz Manşet 23 olarak ziyarete gittik Sayın Valimizi. Belki birkaç ay sonra nezaket gösterecek müsait bir zamanında bize, şirketimize iade-i ziyarette bulunacak. Belki ben kendisine o suçu işleyeceğim, hediye vereceğim. Belki kendisi bize küçük bir şey, bir hediye getirecek. Hediyeleşeceğiz. O suçu biz de işleyeceğiz Manşet 23 olarak. Bunu yapmanın bu şehre hiçbir katkısı yok. Buradan siyasi bir prim elde edebileceğinizi de kesinlikle düşünmüyorum. Bir önceki valiye de benzer haberler yapıldı Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Valiyi kınadınız, eski valiyi.
Sonra vali AK Parti il başkanıyla öyle oldu böyle oldu gerginlik oldu tak Cumhuriyet Halk Partisi'nden Elazığ valisine destek. Hemen destek verdiniz, kınadınız valiye. Niye kınıyorsunuz, niye destek veriyorsunuz? Hiçbir şey anlamadım ben. Hiçbir şey anlamadım bu konudan. Yeni vali, valimiz değişti. Yeni valiye de aynısını yapıyorsunuz. Ben valiye ziyarete gitmedim ama o bana gelsin. Bu nasıl bir egodur? Bu nasıl bir enaniyettir? Yapın ziyaretinizi. Yeni bir vali gelmiş. Yaptınız. Ondan sonrasında Elazığ valisi iade-i ziyaret safhasında MHP'ye, AK Parti'ye gitti, size gelmedi, çıkın konuşun. Arkanızda durmazsam namerdim. Ey Elazığ valisi, Cumhuriyet Halk Partisi de sizi ziyarete geldi. Siz neden MHP'ye gidiyorsunuz da Cumhuriyet Halk Partisi'ne iadeyi ziyarette bulunmuyorsunuz demezsem namerdim. Büyük Birlik Partisi Elazığ İl Başkanı da Sayın Valimizi ziyarete gitmiş. Yani olması gerekeni yapmış. Elazığ Valiliğinden Büyük Birlik Partisi'ne dönülmüş, geri dönülmüş. Siz bizi ziyarete geldiniz, biz iadeyi ziyarette bulunmak istiyoruz denilmiş. Kendisi Ankara'da olduğu için efendim ben şu anda Ankara'dayım. İadeyi ziyaret talebiniz için teşekkür ediyorum. Elazığ'a döner dönmez nazik davetinizi kabul edeceğim diyor. Yani kendisini ziyarete gidenlere Sayın Valimiz iadeyi ziyarete gidiyor. Vali üzerinden siyaset yapılmaz. Hiçbir parti bunu yapmamalı ama Cumhuriyet Halk Partisi iki valimize de aynı şeyi yaptı. Sayın Gürsel Erol da il başkanı şunu sormalıdır, soracaktır. Sayın Başkanım, biz Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı olarak neden Vali Bey'i ziyaret etmedik acaba? Ziyaret etmediysek iade-i ziyaret beklentimizin sebebi nedir acaba? Diye Sayın Gürsel Erol'un bu soruyu soracağına da inanıyorum. Devlet adamlığının gereğini yapmaya davet edilmiş Sayın Valimiz. Valimiz adam gibi adamdır. Bütün valilerimiz adam gibi adamdır. Ziyarete gidersiniz, iade-i ziyaret hakkınız olur. Bu kadar olay basit. Saçma bir konu, baştan söyledik değerli izleyiciler. Çok saçma bir konu. Doğru yoldan gitmeyip yanlış yoldan gidip doğru sonuçlar bekliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanı'na buradan söylemiş olalım değerli izleyiciler. Umarım bir sonraki videolu haberimizde daha konuşmaya değer konular olur önümüzde sevgili izleyiciler. Görüşmek üzere.